Kredi kartıyla kurban alınabilir. Yani kurbanda esas olan aslında kurbanın kendisi üzerinde anlaşma yapmaktır. Yani kurban kesileceği zaman kurbanın fiyatının belli olması, eğer ortak kesiliyorsa herkesin tek tek kaç kilo, yani kurban kesildikten sonra kurban etinin tartılıp o kimseye verilmesidir. Bunun haricinde kurbanın ücreti aslında kurbanın kurbanın temel şartlarından birisi değildir. Yani bir kimse kurban fiyatını nakit olarak verebileceği gibi kredi kartıyla tahsil edebilir. Yani bu hatta taksitle olması da mümkündür. Bunda da herhangi bir mahsur yoktur. Yeter ki kurbanı haram bir parayla almasın. Bunun haricinde ticarete konu ticarette olduğu şekliyle bütün meşru yollarla kurban alınabilir.